Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ismimiz Umar İyisiniz. Sanşımızdaki G T A San Andreas kaldığımız yerde devam ediyoruz. Ama oyun oynamayacağız. Final hata var. Herhalde başlıkta da görmüşsünüzdür. Sehirde neler oluyor diye bir başlık. Arkadaşlar şimdi bakın. Ben şimdi gidiyorum Sweet'e. Ne diyor? Los Santos'u almamız lazım. Şimdi ben bunların bazılarını aldım ama ta almamız lazım. yüz yirmi sene. Bakın mesela. Şimdi ne oluyor? Dumanlar çıkıyor bildiğiniz üzere. Kime sataşıyor bizlere? Aha bakın kız mesela. Ben hemen ona ona mesela sıkıyorlar. Adamlar birbirleriyle kaçıyor arkadaş. Ne kaçıyor lan bunlar? Dumanlar çıkıyor. Şehir kötü, berbat.
Hey, you pushing me? Grove Street, man. Keeping it real. Pass the blend, dude.
Adam bana düşmanlaştı. Siz beni bilmezsiniz. Ben kaslarımla her şey yaparım.
Temple Drive got it easy, man.
Baksanıza her tarafta şeyler patlıyor.
Yo, I need a beer. Hey, baby.
Merkez birbirine kavga ediyor baksanıza. Sıksa kavga. Oğlum bunlar niye kaçıyor ya? Ana kodum sana sıkmaya işim var mı hemen?
That's cool.
Çok fiziksel şeyler oluyor. Ben biliyorum zaten. Ben bunu videosunu çekmek için geldim zaten. Şehirde bir dolaşalım.
Come back, Chuck.
Adam öldü amına koyayım. Adam arabadan iniyor. Niye? Araba patlıyor baksanıza.
I got 'em all lined up.
Bakın mesela biz burada yeşiliz değil mi arkadaşlar? İçlere ballaslar giriyor. Yani bu kadar bakımsız bizim oraya. Bir tur atalım şehirlerde.
Thanks, man.
Bakın bize de bulaştı.
My fist is as strong as my beat. Work for you, John.
Lan Grove Street'i dövüyorlar lan.
Let's go head up. Hey, man, I just want to talk.
Dövüldü. Pezevenk sen kimsin dövüyor musun?
This ain't gonna be pretty. I take that paper.
Evet. Şehirde böyle şeyler oluyor.
Stone with a stone cold jab.
Oğlum ha patlatıyor. Patlayacak baksanıza yanıyor. Polis motoru yanıyor bir de baksanıza.
My heart don't pump no drunk. Come on, move it.
Hı, gebereceğiniz lan. Lan! Ballaslar dövülüyor. Aman ballaslar bizim Grove, Grove işi yapıyor. Baksanıza kaçıyorlar amına koyayım.
Where you off to in such a hurry, baby?
Bu şehrin hali böyleyse ne bakacağız ya? Ne koşuyor lan bunlar? Ko-, koşuyor lan bunların şu birden. Bakın yanıyor her taraf. Polis adamı çiğnedi. Arkadaşlar bunun ikincisi falan olmayacak. Yani olamaz. Şehrimizde bakalım ne, yani bak mahallemizde bakalım ne oluyor. Bir şeyler, birileri bir şeyler çalıyordu. O şey yok mu o şey?
That's all you got? Gonna make O G. How could you not see me?
Arkadaşlar spora gittiğim için böyle garip garip dövüşler oluyor o yüzden.
Hey, homie, straight.
Ona koyayım, baksana benim adam beni dövüyor.
Come on.
Ama benim adam bana vuruyor, pardon.
Come on, show me what you got. See that bitch? Um, pass up a double D.
Bu da bizim için bir hatıra kalsın.
Hey, pass that book. Hey, what up, bitch? You wanna get blasted, fool? Like some spit.
Bana vuranların hesabını ödemem lazım. O yüzden hemen trattırmalarımızı alalım. Baksanıza motorları falan hep duman atıyor.
You got a def? We got some work to put in. You down? Let's make it Hey, stay real tight. Hey, stay here. I'm going ahead. For life.
Lan herkes biri kaçıyor. Bu saatten sonra polisler de musallat olur bize. Oğlum hepsi nereye kaçıyor? Böyle bir kalabalık görmedim amına koyayım.
Think I'm just gonna drop dead?
Bu saatten sonra sağlam araba bulamayız arkadaşlar.
Ah, man, thanks for that.
Ben size diyeyim.
Ain't nothing dope about the Grove, man. Grove got nothing. Welcome. Such a buster.
Evet arkadaşlar, görüşürüz ve bye.